Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir. Yer Stanford. Amerikalı psikolog Profesör Philip Zimbardo, insanların güç ihtiyacı üzerine bir deney yapmaya karar verdi. Kendi liderliğinde bir grup araştırmacı tarafından Stanford Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bu deney için yetmiş kişi arasından yirmi dört lisans öğrencisi seçildi. Aralarından bazıları mahkum olacak, bazıları da gardiyan olarak deney hapishanesinde göreve başlayacaklardı. Üniversitenin psikoloji binasının bodrum katı gerçek bir hapishane gibi düzenlendi kısa sürede. Seçilen yirmi dört kişi mahkum ve gardiyanlar olarak yerleştiler kurgu hapishaneye. Başlangıçta her şey oyun gibiydi. Belki de bu deneyden bir şey çıkmayacaktı. Ancak zaman geçtikçe işler değişti. Mahkumlar ve gardiyanlar rollerine çok çabuk uyum sağladılar. Sanki her şey gerçekti artık. Gardiyanların bir kısmı mahkum deneklere karşı gerçek sadistik eğilimler sergilemeye başladılar. Deneyin kontrol sınırlarının dışına çıkılıyordu giderek. Öngörülmemiş, hiç hesaplanmamış tepkiler cereyan ediyordu bu kurgu hapishanede. Mahkumların ikisi henüz deneyin başındayken dışarı çıkarılmak zorunda kaldılar. Fiziksel ve psikolojik hasarlar bırakacak, saldırganca, baskıcı ve yıkıcı olaylar gelişmeye başladı. Mahkumların çoğu duygusal travmalar geçirdiler. Profesör Zimbardo sadece altı gün sonra hapishaneyi kapatmak zorunda kaldı. Çünkü gardiyanlar uygun fırsatı yakaladıkları an kavuştukları güç yetkisini sonuna kadar sadistik hislerle kullanmaya başladılar. Herkes kendini rolüne fazlasıyla kaptırmıştı. Konuyu sadece deneklerin kendilerini rollerine fazla kaptırmaları üzerinden okumak çok eksik ve yetersiz kalır elbette. Burada deneklerin kendilerini role kaptırmalarından ziyade insanın güç istencinin uygun fırsatlar doğduğu anda nasıl da zincirlerinden kurtularak avına vahşice saldırabilen, dişleri kanlı bir hayvana dönüşebildiği hakikatine de yakından bakmak gerekir. Literatüre Stanford deneyi olarak geçen bu ilginç olay, iki bin bir yılında Almanya'da, iki bin on beş yılında da Amerika'da beyaz perdeye taşındı ve çok tartışmalar kopardı. İnsanın güç ihtiyacı içinde bir canlı olduğu artık deneysel yolla da bir noktada saptanmış sayılırdı. Varoluşçu filozof Friedrich Nietzsche, insanın güç istenci meselesine İnsanca, Pek İnsanca ve Güç İstenci adlı kitaplarında değinmektedir.